Evet arkadaşlar, trigonometrinin 11. dersine hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bu dersimizde indirgeme, dar açıya çevirme konusunu ele alıyoruz. Farklı başlıklarla karşınıza gelebilir. Açı indirgeme olabilir. 90'dan büyük açıyı işte dar açıya çevirme gibi gelebilir. Konu içeriği olarak bir değişiklik yok tabii ki. Aynı şeyi anlatacağız. İlk olarak size bir bilgi vereceğim. Bu bilgiden sonra bölgeleri tek tek inceleyeceğiz. Birinci bölge, ikinci bölge, 3 ve 4'te durumlar nasıl oluyormuş tek tek bakacağız. İlk olarak şöyle önemli bir bilgiyle başlayalım. Koordinatımızı çizdik. X eksenimiz, Y eksenimiz var. X ekseni bizim için uyumlu eksen, yani isim değiştirmeyen eksen. Y ekseni uyumsuz, isim değiştiren eksen olacak. Eğer x ekseni üzerinde bulunan işte 180, 0 veya 360 gibi açılarla bir işlem yapıyorsam o zaman isim değiştirmiyorum. Ama y eksenindeki 90 ve 270 ile ilgili bir işlem yapıyorsam isim değiştirmem gerektiğini anlayacağım. Ve çok önemli olan ve unutulmaması gereken kısım işaret. Önce biz hangi bölgede olduğunu belirleyip buna göre işaretine bakacağız. Bölgelere göre işaretler nelerdi? Birinci bölgede sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant bütün değerler pozitif olacaktı. İkinci bölgede sinüs artı, kosinüs, tanjant, kotanjant eksi değerini alacak. Üçüncü bölgede sinüs ve kosinüs negatifken kotanjant ve tanjant artı olacak. Dördüncü bölgede kosinüs artı, diğer ifadeler eksi olacaktı. Bölgeler ve bunlara göre işaretleri bizim için önemli. İşaretini belirledikten sonra bakıyoruz, isim değiştiriyor mu? Hangi açıyla işlem yapıyorum? X ekseni üzerinde mi? Y ekseni üzerinde mi? Eğer x ekseni üzerindeyse, yani 180, 360 veya 0 derecelik bir açıyla işlem yapıyorsam isim değiştirmiyorum. Sinüs sinüs oluyor, kosinüs kosinüs olarak devam ediyor. Ama y ekseni üzerindeki 90 ve 270 ile işlem yapıyorsam artık sinüsleri kosinüs olarak, kosinüsleri sinüs olarak, tanjant, kotanjant, kotanjant, tanjant şeklinde isim değiştiriyor. Şimdi gelin ilk bölgeyle bir başlayalım. Bakalım birinci bölgedeki durum ne oluyormuş? Şimdi bir açının birinci bölgede olabilmesi için 90'dan küçük olması lazım. Yani 90 dereceden bir açı çıkararak biz bunu birinci bölgede oluşturabiliriz. Şimdi açımız birinci bölgede oldu. Birinci bölgedeki işaretlere baktığımda neydi? Hepsi pozitif olacaktı. Sinüste kosinüs, tanjant, kotanjant hepsi pozitif olacak. Yani cevaplarının hepsinin önünde bir artısı olacak. Sonrasında hangi açıyla işlem yapıyorum? 90 dereceyle. 90 derece nerede? Y ekseni üzerinde. O zaman isim değiştiriyorum. Sinüs, kosinüs oldu. Kosinüs, sinüs oldu. Tanjant, kotanjant, kotanjant, tanjant olacak şekilde isim değiştirerek yazıyorum. Burada eğer dikkatinizi çektiyse bu daha önceki konularda anlattığımız tümler açı konusunun birebir aynısı. Bize verilen iki açıyı topladığımızda 90'ı elde ediyoruz. Alfa artı beta eşittir 90 derece ise sinüs alfa eşittir kosinüs beta şeklinde yazılıyordu. Hatırlarsanız alfa ve beta'nın toplamı 90. Sinüs, kosinüs, yine sinüs ve kosinüs. Bize verilen iki açının toplamı alfalar birbirini götürecek. Geriye sadece 90 kalacak. Aslında bu tümler açı. Buradan da aklınıza kalabilir ya da tümler açının buradan geldiğini de görmüş olabilirsiniz. İkinci bölgeyle devam ediyorum. Yine ikinci bölgede olabilmesi için diyorum ki ya 180'den bir şey çıkaracağım ya da 90'a bir şey ekleyeceğim ki bu açı ikinci bölgede denk gelsin. O bölgedeki bir açı olsun. İkinci bölgedeki işaretleri hatırlayalım. Sinüs artı olacak, diğerleri negatif eksi olacak. Hemen bunu iki farklı şekilde ya 180'den bir şey çıkararak ya da 90'a bir şey ekleyerek dediğim için iki farklı şekilde inceliyorum. Birincisi 180 eksi alfa. 180 nerede? X ekseni üzerinde isim değiştirmiyorum. Sinüs, sinüs, kosinüs, kosinüs hiç isim değiştirilmeden yazılıyor. Peki işaretleri nasıl? Sinüsünki artı olacak, diğerleri negatif olacak şekilde yerleştirilir. Ama bize 90 artı alfa deseydi, burada 90 y ekseni üzerinde olduğu için sinüsler artık kosinüs, kosinüsler sinüs, isim değiştirerek yazıyorum. İşaretler yine ikinci bölgede olduğu için sinüs artı diğerleri eksi olacak şekilde yazılır. Şimdi geliyorum üçüncü bölgeye. Aslında bütün bölgeleri tek tek ayrı ayrı inceliyoruz ama yaptığımız şey değişmiyor. Bize verilen açıya bakıyoruz. 180 artı alfa. Üçüncü bölgede olabilmesi için ya 180'e bir şey eklemeliyim ya da 270'ten bir şey çıkarmalıyım. Üçüncü bölgedeki işaretler nasıldı? Tanjant artı, kotanjant artı, diğerleri sinüs ve kosinüs eksi olacak. Önce hemen bunları bir yerleştiriyorum. Sinüs eksi, kosinüs eksi, diğerleri artı. Aynı şekilde kosinüs ve sinüs eksi, diğerleri artı olacak şekilde yerleştirdim.
Şimdi isim değiştiriyor mu? Pi artı alfa 180'e bir şey ekledim. 180 ile işlem yapıyorum. Yani x ekseni, o zaman isim değiştirmem. Ama 3 pi bölü 2 yani 270 y ekseni üzerinde, o zaman isim değiştirerek yazıyorum. Aslında bu kadar basit. Son olarak dördüncü bölgemize de bakalım. Eğer açımızın dördüncü bölgemizde olmasını istiyorsak ya 270'e bir şey ekleyerek daha büyük bir açı elde etmeliyim ya da 360'tan bir açı çıkararak dördüncü bölgede olmasını sağlayabilirim. Hemen işaretleri hatırlayalım. Dördüncü bölgede kosinüs artı, diğerleri negatif eksi olacaktır. Hemen 270 artı alfaya bakalım. 270'e bir şey ekleyerek dördüncü bölge oluyordu demiştik. 270 y ekseni üzerinde olduğu için isim değiştirmesi lazım. Kosinüsünki artı, diğerleri eksi olacak. Aynı şekilde 360 eksi alfa 360 y ekseni üzerinde, o zaman isim değiştirmiyorum. İsimler aynı kalır. İşaretler yine kosinüs artı olacak. Diğer ifadeler eksi negatif olacaktır. Dediğim gibi bölge bölge ayrı ayrı bakıyoruz ama değişen bir şey yok. Hepsine dikkat ettiğimiz, yaptığımız şey aynı. Öncelikle hangi bölgede olduğuna göre işaretini belirliyoruz. Sonrasında işlem yaptığımız açıya bakıp isim değiştiriyor mu değiştirmiyor mu buna bakıyoruz. Başka da yaptığımız bir şey yok zaten. Son olarak negatif açıları da vermek istiyorum. Negatif açılar. Şimdi bir açı çizelim. Alfa eksi alfa demiş bize. Eksi alfa demek negatif yönde, yani saat yönünde alfa derecelik bir açıdan bahsediyoruz. Şimdi burası bizim 0 derecelik bir açımız. Şöyle farklı renk yapalım. Şurası 0 derecelik bir açımız. Saat yönünde, yani şöyle aşağıya doğru alfa derecelik bir açı çizdiğimde bu artık 360 eksi alfa şeklinde yazılmaz mı? 360'tan biraz küçük bir açı. O zaman dördüncü bölgede olacak. Dördüncü bölgede kosinüs artıydı, diğerleri eksiydi ve 360 x ekseni üzerinde olduğu için isim değiştirmeden olduğu gibi ismi yazılır diyorum. Tamam, negatif olması kafanızı karıştırmasın. Negatif gördüğünüz aslında 360 eksi alfa gibi düşünülebilir. Yani sinüs eksi alfa ile 360 eksi alfa aslında aynı şeyler. Siz direkt 360'ı başına ekleyip hemen işaretini belirleyip işte bölgesinin açısına bakıp isim değişiyor mu değişmiyor mu bakıp o şekilde yorumlayabilirsiniz. Tamam mıdır? Şimdi gelin bunlarla ilgili hızlıca bir soru çözümü yapalım. Ben iyice büyüteyim. Buradan çözelim.
Şimdi ilk soruya baktığımda alfa, beta, teta toplamları 180 olarak pi olarak verilmiş. Bize tanjant alfa artı beta değerini vermiş. Ben buradaki alfa artı beta'yı tutup teta'yı diğer tarafa gönderdiğimde alfa artı beta eşittir pi eksi teta ifadesini buluyorum. Hemen gelip alfa artı beta yerine pi eksi teta yazıyorum. Tanjant pi eksi teta olarak yazıyorum. Şimdi pi dediğim 180, yani x ekseni üzerindeki bir açı. O zaman isim değiştirmem, tanjant teta olarak yazabilirim. Hemen işaretine de bakalım. 180'den bir sayı çıkarıyorum. O zaman ikinci bölgeye denk gelecek. İkinci bölgede tanjant negatif değer almalı. Bize eksi tanjant teta'nın eksi 1 bölü 2 olduğu verilmiş. O zaman şu eksileri görmeyip tanjant teta 1 bölü 2'ye eşittir diyebilirim. Hemen bir tane küçük dik üçgen çizelim. Şurası teta açısı olsun. Tanjant değerini yerleştirelim. Tanjant karşı bölü komşu. Karşısı 1, komşusu 2. O zaman Pisagor'dan hipotenüs kök 5 olarak bulunur. Bize sinüs teta değerini soruyor. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Karşısı 1, hipotenüs kök 5 olarak yazılır. Payda da köklü bir ifade olmaması için şöyle kök 5 ile genişletelim. Kök 5 bölü 5 olarak sonucunu bulabiliriz. Hemen altındaki soru buna yine çok benzer bir soru. Onu da hızlıca çözelim. Burada da A artı B pi bölü 2 yani 90 derece olarak verilmiş. Yani aslında bunlar tümler iki açıymış. O şekilde verilmiş. Kosinüs 3A artı 2B. Şimdi ben A artı B'nin 90 olduğunu bildiğim için bu ifadeyi A artı 2A artı 2B şeklinde düzenliyorum. Hatta şöyle yazalım. A artı 2 parantezinde A artı B ifadesi. A artı B 90'a eşit. Yani şurası 90 derece ise aslında burası kosinüs A artı 180 dereceye eşitmiş. Tekrar şöyle yazalım. Kosinüs A artı pi olarak yazıyorum. Eşittir eksi 3 bölü 5'e. Şimdi 180 nerede? X ekseni. O zaman isim değiştirmeyeceğim. Kosinüs A olarak yazabilirim. Şimdi hangi bölgedeyim? 180'e bir şeyler ekledim. 3. bölgeye geçtim. 3. bölgede kosinüs negatif olmalı. Eksi kosinüs A eksi 3 bölü 5'e eşitmiş. Şöyle yine eksileri görmezden geldim. Kosinüs A dediğimiz açı 3 bölü 5'e eşittir. Yine küçük bir dik üçgen çiziyorum. Şurası A açısı olsun. Komşu bölü hipotenüs. Komşusu 3, hipotenüs 5 ise o zaman burası da 4, 3, 4, 5 üçgeni olmalı. Ya da Pisagor'dan direkt orayı 4 olarak bulabilirsiniz. Bize kotanjant B'yi sormuş. Üçgenimizin iç açılarına baktığımızda 90 derecesi var, A derecesi var. A artı B 90 olduğu için şuraya da B açısı diyebilirim.
Şimdi bu B açısının kotanjant değerini yani komşu bölü karşısını bulalım. Komşusu B açısının komşusu 4, karşısı 3. O zaman 4 bölü 3 olarak bulabiliriz. İlk iki soru birbirine çok benzeyen sorulardı. Bu tarz soruları bu yöntemlerle çözebilirsiniz diyorum. Şimdi bir sonraki soru biraz daha karışık gözüken bir soru. Ben bayağı detaylı yapacağım bu soruyu. Bize verilen açı değerlerine baktığımda oldukça büyük sayılar görüyorum. Yani 2pi'den büyük sayılar. 2pi'den büyük bir sayı gördüğümüzde biz bunun hemen esas ölçüsünü alıyorduk hatırlarsanız. Esas ölçü neydi? 2pi'ye bölüp kalanını alıyorduk. Kalan bizim için esas ölçüydü. Şimdi 3pi'nin esas ölçüsü 2pi'ye böldüğümde geriye 1 yani bir tane pi kalacak. 6pi'yi 2pi'ye böldüğümde kalan 0 olacak. 19pi tek bir sayıyı 2'ye bölersem kalan 1 yani pi olacak. Kosinüse baktığımda burada negatif bir açı görüyorum. Eksi 2pi görüyorum. Bunu öncelikle şöyle yazalım. Kosinüs eksi parantezine alarak yazalım. 2pi eksi x olarak yazdım. Negatif bir açı gördüğümde ne demiştim? Başına aslında 360 ekleyerek yazabilirim. 360'ı da böyle pi'li olarak radyan cinsinden yazalım. 2pi eksi 2pi artı x ifadesi oluştu. 2pi'ler birbirini götürdü. Geriye kosinüs x ifadesi kalmış oldu. Şimdi şöyle hepsini tekrar bir düzenleyelim. Tanjant pi eksi x artı kotanjant, burası sıfırda, geriye sadece x kaldı. Bölü sinüs x artı pi artı x artı kosinüs x olarak yazdım. Şimdi tanjant ifadesine bakalım. 180 eksi x. 180 nerede? X ekseni üzerinde. O zaman isim değiştirmem. Tanjant x olarak yazabilirim. Açısına bakalım. 180'den bir ifadeyi çıkardığımda ikinci bölgeye denk gelecek. İkinci bölgede tanjant negatif olmalı. Artı kotanjant x bölü sinüse bakalım. Yine 180, isim değiştirmeyeceğim. X ekseni üzerinde. İşareti 3. bölgeye denk geldiği için yine negatif olmalıdır diyorum. Artı kosinüs x de yanına ekledim. Şimdi bu ifadeyi olabildiğince sadeleştirmemiz lazım. Nasıl yazalım? Tanjantı eksi sin bölü kos şeklinde yazıyorum. Kotanjantı da kos bölü sin şeklinde yazıyorum. Bölü şurayı da kos eksi sin şeklinde yazalım.
Şimdi pay kısmımızda işlem yapabilmek için paydaların eşit olması lazım. O zaman şurayı sinüsle, diğer tarafında kosinüsle genişletirsem eksi sin kare x bölü, şöyle devamını yazalım hatta, kos kare x bölü sin x çarpı kosinüs x oldu. Bölü kos eksi sin ifadesini de yine yazalım. Şöyle yarısı x yarısı normal olmasın. Hepsini aynı yazalım. Hepsini şöyle yazdım. Şimdi buradan kos kare x eksi sin kare x, iki kare farkıdır bu. Burayı kos eksi sin çarpı kos artı sin şeklinde yazabilirim. Bölü sinüs x çarpı kosinüs x bölü kos x eksi sinüs x. Ana bölüm çizgimiz şurası. Şöyle kalın yapalım. Şimdi sadeleşen ifadeleri sadeleştiriyorum. Kos eksi sinle paydamızdaki kos eksi sin birbirini sadeleştirmiş oldum. Elimizde kalan ifade kosinüs x artı sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x ifadesi olmuş oldu. Payımızda bir toplama işlemi olduğu için ayırarak yazıyorum. Kosinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Yine sadeleşen ifadeleri şöyle bir sadeleştirelim. Geriye 1 bölü sinüs x artı 1 bölü kosinüs x ifadesi kalmış oldu. 1 bölü sinüs x ifadesi neye eşitti? Kosekanta eşitti. 1 bölü kosinüs x de sekant x'e eşitti. Bu ikisinin toplamıymış, yani en sade hali. Bu da bize E şıkkında verilmiş oldu. Benim için işlem çok uzun sürdü ama siz tabi bu kadar detaylı yapmanıza gerek yok. Daha hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Ben tüm detayını gösterebilmek için olabildiğince detaylı bir şekilde yazmaya çalıştım. Şimdi bir sonraki soruyla devam ediyorum. Burada bir alfa açısı verilmiş. 0 ile 90 derece, yani birinci bölgedeki bir alfa açısı verilmiş. Birinci bölgede bütün trigonometrik değerler pozitif değer alıyor. Sinüs alfa 5 bölü 3. Hemen dik üçgenimi çiziyorum. Alfa açısını yerleştiriyorum. Karşı bölü hipotenüs. Karşısı 5, hipotenüs 13. O zaman diğer kenar 5, 12, 13 üçgeninden 12 olacaktır. Ya da Pisagor kullanarak yine 12 olarak bulabilirsiniz. Şimdi soruda bana verilen ifade kosinüs 180 artı alfa çarpı tanjant alfa eksi 180 çarpımı kaçtır? 180 x ekseni üzerinde isim değiştirmiyorum. Kosinüs alfayı yazdım. Peki işareti ne olacak? Üçüncü bölgeye denk geliyor. Üçüncü bölgede kosinüs negatif olmalı. Eksi kosinüs alfa çarpı Tanjant alfa eksi 180 negatif bir açı var. Bunu hemen şöyle düşünüyorum. Tanjant eksi parantezine aldığımda 180 eksi alfa, yani 360 eksi 180 eksi alfa olarak, pardon şurası artı oldu. Alfa olarak düşünüyorum. 360'tan 180 çıkardığımda 180 kalmış oldu. 180 artı alfa olarak düzenlemiş oldum. Yani aslında içerideki bu açıya 360 ekliyorum. Eklediğimde 180 artı alfa ifadesi oldu. 180 x ekseni üzerinde isim değiştirmez. Hangi bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjant pozitif değer alır. O zaman artı tanjant alfa olarak yazabilirim. Kosinüs negatif, tanjant pozitif bir değer alacak. Şimdi üçgeni kullanarak bu değerleri direkt yazabilirim. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs. Komşusu 12, hipotenüs 13, eksi 12 bölü 13 şeklinde yazdım. Çarpı tanjant değeri karşı bölü komşu. Karşısında 5 var. Komşusunda 12 var. Bu şekilde yazdım. Burada 12'ler birbirini götürdü. Eksi 5 bölü 13 olarak bulmuş olduk sonucumuzu. Bize verilen soruları bu şekilde çözebiliyoruz. Bir sonraki soruya geliyorum hemen. Bir karemiz var. Kenar uzunlukları ile ilgili bilgi verilmiş. Hemen yerleştiriyorum. Şuraya x dersem burası 2x oluyormuş. Yani karenin bir kenarı 3x'e eşit oluyormuş. Şöyle hepsini yerleştiriyorum. Alfa açımızı vermiş. Sekant alfayı arıyoruz. Önce şurası dik üçgen. Onu biliyorum. Dikliği hemen yerleştirdim. Şuradaki açıyı şöyle tamamladığımda burası normalde tamamı 180 olmalı. O zaman yarısı bir kısmı alfa ise geri kalan kısmı da 180 eksi alfa olarak yazılabilir. Şimdi sekant da şöyle bir düzenleyelim. Sekant 1 bölü kosinüs alfa demekti. Benim bildiğim üçgenimdeki açı 180 eksi alfa olduğu için ben şöyle düşünüyorum. Ben bu açının kosinüsünü alırsam eğer sonuç ne gelir? 180 x ekseni üzerinde isim değiştirmez. İşareti ne olacak? İkinci bölgeye denk gelen bir açı. O zaman işareti negatif olmalı. Eksi kosinüs x. Şimdi bu iki ifade birbirine eşit. Ama ben kosinüs x, kosinüs alfa diyelim. Şuna kosinüs alfayı arıyorum. O zaman eksi kosinüs 180 eksi alfa bulmam, cevabı bulmam için yeterli olacaktır. Kosinüs alfa gördüğüm yere eksi kosinüs 180 eksi alfa diyebilirim. Yazalım şöyle, eksi kosinüs 180 eksi alfa diyebilirim. Şimdi bu açının kosinüs değerini bulalım.
Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüstü. Komşusu x. Bunu biliyorum. Hipotenüsü şu an bilmiyorum. Pisagor'dan bulalım. X'in karesi artı 3x'in karesinden 9x kare gelecek. Eşittir. Toplamda 10x kare oldu. Bunu bir de kökün içine almam gerekiyor. X'i dışarıya atabilirim ama onu kökün içinde bırakmalıyım. O zaman burası da x çarpı kök 10 olarak bulunur. Şimdi artık yerleştiriyorum. Eksi komşusu x, hipotenüs x çarpı kök 10'dur. X'ler gitti. Eksi 1 bölü kök 10 olarak buldum. Ama bana ne diyordu? 1 bölü bu ifadeyi istiyor. Ben bunu 1 bölü 1 bölü kök 10 diye yazarsam ters çevireceğim. Eksi kök 10 olarak bulabilirim. Diyorum ve hemen bir sonraki sanırım son sorumuz bu soruyla aynen devam ediyorum. Önce şurayı bir temizleyelim. Şöyle şurayı bir siliyorum. Burada da bize bir üçgen verilmiş. Şöyle üçgenimize baktığımda dik üçgen, iç açılarından bir tanesi teta. Şöyle diğerini de ben yine 180 eksi alfa olarak yazayım. Bize tanjant alfayı A olarak vermiş. Kotanjant alfayı bulmamızı istemiş. Şimdi A ifadesini A bölü 1 olarak düşünüyorum. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Karşısı teta açısının karşısı A'ya eşitse komşusu 1'e eşitmiş. Komşusu şurası 1'e eşitmiş. Biz buradan hipotenüsü bulalım. Nasıl bulacağım? Hemen Pisagor kök içinde ikisinin karelerinin toplamı şeklinde yazıyorum. Bize kotanjant alfayı soruyor. Biz 180 eksi alfa değerini biliyoruz. Ben bunu kotanjant şeklinde yazmak istersem kotanjant 180 eksi alfa ifadesine bakıyorum. 180 x ekseni isim değiştirmeyeceğim. İkinci bölgeye denk gelen bir açıdan bahsediyorum. Kotanjant negatif olmalı. Eksi kotanjant alfaya eşitmiş. Biz artı kotanjant alfayı arıyoruz. O zaman bu ifadenin negatifi bize cevabı verecek. Eksi kotanjant 180 eksi alfa eşittir kotanjant alfaya. Biz bunu bulunca cevabı bulmuş olacağız. O zaman bu açının 180 eksi alfa açısının kotanjantı yani komşu bölü karşısı. Komşusunda ne var? A var. Karşısında 1 var. O zaman A bölü 1'den A olarak bulunur ama negatif olması lazım. Yani eksi A olarak bulabilirim.
Pisagor'u da bulmamız zaten bir işe yaramıyormuş. Boşuna bulmuş olduk ama yine de göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu konuyu da burada böyle bitirelim. Bir sonraki dersimizde artık grafik kısmına geçiş yapıyoruz. Önce periyotlar, sonra grafikler vesaire. Çok da bir konumuz kalmadı zaten. Hızlı bir şekilde bitiriyor olacağız trigonometriyi. Bir sonraki ders görüşürüz.